Evet, madem kış geldi, ayvalar ortaya çıktı. Şöyle güzelinden bir ayva reçeli yapalım dedim. Ee, burada tam dokuz tane şöyle küçük minikler, öyle çok kocaman kocaman değiller. dokuz tane ayvam var. Bunların, bunların bir güzel şu kabuklarını soyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini soyacağım. Şimdi şu dış kabuğunu soydum. Bu arkadaşı bir dörde bölmek istiyorum. Şöyle ikiye böldük. Ve dörde böleceğiz bunları. Bunu da böleyim. Ve şuralarını da yine alıyorum. Sert noktalarını. Bu arada şunları da ayırmayı unutmayın. Bunları da bir kaba biriktirelim. Şöyle bunları şöyle bir kaba çıkartın. Birazını çünkü kullanacağız. Bunlar da ne işe yaradığını size anlatacağım. Bunları böyle ayırmayı unutmayın. Şöyle bir göstereyim. Hemen şurasını, sert yerlerini alıyorsunuz. Buralarla bir işiniz yok. Şu hale getiriyorsunuz. Hepsini getiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir tanesinin üzerinden gösteriyorum bu arada. Şöyle iç kısımlarını temizledim. Bu arada da çıkanları da şöyle güzel olanlarını da böyle ayırıyorum. Hepsi için aynı işlemleri yapacağım. Şimdi bunu ne yapıyorum? Nasıl doğrayacağım? Size onu göstereceğim. Şöyle ki bu arkadaşı minik minik doğrayacağım. Minik minik doğramaktan kastım da önce bir şöyle bir tane ve bir tane daha. Şöyle üçe ayırdım ya. Bunu da şöyle minicik minicik şöyle gördüğünüz gibi ince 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 doğruyorum. Rendeleye de bilirsiniz ama rendelenince de tam böyle olmuyor. Bu daha güzel oluyor. Böyle ekmeğin üstüne sürecekmişsiniz gibi minik minik parçalar da geliyor böyle. Mis gibi oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunları da doğruyorum. Bu arkadaşları da soyacağım ve aynı şekilde doğrayacağım. Ve bir çelik tencerenin içine bütün ayvalarımı alıyorum. Evet, şöyle gördüğünüz kadar ayva çıktı. Hepsini hallettim. Böyle iyilerinden de şu kadar çekirdeğini de buldum. Bu çekirdeği buzdolabına kaldıracağım. Kapağını kapatıyorum. Şimdi bu arkadaşın üzerine şu iki yüz mililitrelik normal klasik ölçü bardağıyla beş su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şu bir, şu iki, ve beş. Şöyle ufak bir karıştıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım. Şimdi kapağını kapatacağım ve saat gece saat on bir şu anda. Sabaha kadar ben bunu pişirene kadar bu iyice böyle şekerde bildiğimiz oda sıcaklığında, dolapta falan değil, kapağı kapalı bir şekilde bekleyecek. Evet, gece on birde bırakmıştım. Şu anda saat sabah on. Gördüğünüz gibi tamamen sulanmış durumda, bakın. Hiç su falan eklemedim. Şeker tamamen erimiş. Ama şu anda ben buna birazcık su da eklemesi yapıyorum. Çünkü tamamen katı bir versiyonda da sevmiyorum. Ne kadar su ekleyeceğim? iki su bardağı ekleyeceğim. İçme suyu ekliyorum. Şu bir soğuk su bildiğiniz. Şu da iki. iki su bardağı su ekledim. Peşine şimdi bunun bir yandan altını yakıyorum. Ve bunun içine atacaklarımı size bir nasıl hazırladığımı göstereyim. Büyük bir çoğunluk böyle höp diye içine atıyor. Ondan sonra çıkarmaya uğraşıyor. Ne gerek var? Ee, çubuk tarçını direkt de içine atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Çıkarması kolay olur da diğerleri bence zor. Diğerleri ne? Onu anlatıyorum şimdi size. Buna hibiskus diyoruz. Ne? Nar çiçeği. Şöyle kaç tane koyuyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı diyebilirsiniz. altı küçük parçayı koymuşum. Burada yine altı tane karanfilim var. Şöyle. Bunları da şöyle buna doğru koyuyorum. Bu bildiğiniz sadece bu işler için kullandığım temiz bir tülbent. Burada da gördüğünüz kadar ayvanın çekirdeği var. Dün ayıkladığımız dolaptan çıkardım hemen. Bunu da bunun içine koyuyorsunuz. Ondan sonra bu arkadaşı bağlıyorsunuz. Nasıl bağlayacağımızı da bilmiyorum açıkçası da. Dur bakayım, şöyle yapalım bence. Bir şu köşeden, bir şu köşeden bağlayalım. Sonra da birbirine bağlayalım. Tamam, gördüğünüz gibi. Şimdi bu güzelliği bunun içine atacağız. Aynı zamanda da çubuk tarçınımı da atacağım. Şöyle şu hazırladığımı içine doğru atıyorum. Birazdan karıştıracağım. Bir de çubuk tarçın atıyorum. Şimdi hemen içine iyice girsin diye şöyle bir karıştırıyorum bu arkadaşı. Altı şu an en açıkta. Bir kaynamaya başlasın. Altını en kısa alacağım. Bu arada e, ne işe yaradıklarını da söyleyeyim. E, nar çiçeğini niye kullandım, yani hibiskusu? Rengi için kırmızıya çekecek. Bütün rengi. Böyle turuncu, kıpkırmızı turuncu arası bir rengi olacak. Ve tadı aromasını da çok güzelleştiriyor. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bunun çayını yapıyorlar zaten. Ee, tarçını zaten sonradan çıkartacağız. İçine koyduğumuz o çekirdekler ne işe yarıyor? Onlar da böyle jölemsi kıvamı ve yine renge etki ediyor. İkisini sağlıyor.
Bir kaynasın, hemen altını kısacağım. Kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Ondan sonra ortalarda böyle ayvalarımız yumuşadıktan sonra bir de limon ekleyeceğiz. Limon suyu. Şimdi hafiften fokurdamaya başladı. Rengi de değişmeye başladı mı? Fark ediyor musunuz? Bak bak. Kıpkırmızı nasıl etki ediyor şu da. Kokusu da değişti, tarçın falan. Hepsi bir arada şöyle bir karıştırıyorum. Bak rahat rahat karıştırabiliyorsunuz. Hiçbir şey toplamak zorunda değilsiniz. Direkt şunu çıkartacaksınız, olacak, bitecek. Bu arada e, yarım saat sonra bir işlem daha yapacağız. Şimdi e, altına en kısa alıyorum. Bütün ayvalar içinde kalsın. Kapağını kapatıyorum. Altı en kısıkta pişmeye devam ediyor. Evet, yarım saatin sonunda rengi değişimi görüyorsunuzdur zaten. Şöyle bir çevireyim. Kırmızılaşmaya başladı. Şöyle suyundan da görebilirsiniz. Ayvalarım da güzelce pişiyor. Şimdi artık şöyle limon suyu sıktım. Bu ölçü bardağının bir bölü dördü kadar şöyle var. Bir buçuk limondan bu kadar çıktı açıkçası benim. Bunu buna katıyorum. Bir kez daha karıştırıyorum. Altı kısıkta pişmeye devam ediyor. Zaten bu yaklaşık bir saatten fazla pişen bir reçel oluyor. Kıvamına bakacağız. Su da eklediğimiz için şu anda zaten bayağı sulu. Herhangi bir jöleleşme yok. Limon bu etkiyi de zaten gösterecek. Kapağını geri kapatıyorum ve pişmeye devam ediyor. Evet, tam bir buçuk saat oldu. Şu anda altını kapatıyorum. Size bunu açıp bir göstereyim. Rengin farkını görüyorsunuzdur zaten. Hemen şöyle yapalım. Şu arkadaşı oyundan çıkartalım. Ups, üstünde batırdım. Şöyle çıkartıyorum bunu. Size de şöyle kıvamını göstereyim. Oldu zaten. Bu jöleli kıvamını da birazdan şimdi kaplara alacağım. Kavanozlara. Ondan sonra bir kısmını da hatta kavanozlara almadan önce şöyle yapalım. Şunu alalım. Soğuyunca ben size kıvamını göstermiş olurum böylelikle. Şöyle gördüğünüz gibi bu birazcık soğusun, kıvamını size göstereceğim. Ben şöyle artık sıcak sıcak bir kaplara almaya başlıyorum. Şöyle kavanozlara sıcakken altını hatta kapatmayayım ben. Altı açık olsun. Tekrardan açıyorum altını. Çünkü kaynamış halde koyacağımız için soğumasın. Ters çevirip kapatmıyorum ben. Normal kapatacağım.
Bu şekilde dolduracağım. Gördüğünüz gibi normal doldurdum. Ee, kuru olması önemli kapağın. Ters çevirmeyeceğiz çünkü. İki geri ve ileri. Gördüğünüz gibi hazır. Şöyle bir şeyin üstüne de koyayım. Şu kenarlarını sileyim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir tane böyle yarım kiloluk kavanozdan, iki tane de miniklerden çıktı. Şu tam, şunun birazı tabi burada. Gördüğünüz gibi tabi bu daha sıcak. Birazcık soğusun, daha da güzel kıvamını göstereceğim. Evet. Şöyle size göstereyim. Mis gibi olmadı mı? Şöyle kıvamını da anlayın. Birazcık soğudu. Gayet güzel bir kıvamı var. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.